Nasılsa koymaz sana biliyorum.
O geldi ya.
Gelsin. Kalbime
Evet, The Gönüllü 99 demiş ki beni seven bir kızı değmeyecek bir kız için kalbini kırdım. Her yerden engel yedim. Nasıl düzeltebilirim? Lütfen yardım et abi. Yani senin de söylediğin gibi seni seven bir kızın kalbini kırmışsın. <laughs> Kırmasaydın amına koyayım ya. Allah Allah. Sürekli kalp kırıyorsunuz, ondan sonra nasıl? Ya geç. Çocuk İskeletor'a benziyor ya. Hatırlıyor musunuz bu karakteri? He-Man'in düşmanı.
Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana.
Vücut dilini anlatıyor bize bu arkadaşın yürüyüşü falan.
Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Delisin sen. Bu yancılar çok iyi değil mi? Bot olarak sistem otomatik atıyor bunları. TikTok çekeceğim diyorsunuz. Direkt bunlar spawn oluyor yanınızda. Efe inanılmaz bir karakter açıldı. 3 TL'lik Rain Man. Japon çarşısından alınabilen Rain Man yapmışlar. Düsseldorf'ta konser vereceğiz. Rain Man'e bütçemiz yok diyorsun, bu çocuk geliyor. Tipi görmen lazım ama geçtim videoyu. Kalkma hiç. Aha o şey bot çocuklar geldi az önceki. Dövmeye bak. Odin'in ölümsüzlük simgesini dövme yaptırsam Simge Barankoğlu'ya slow motion TikTok çekmem diyenler.
Ay. Yok, TikTok izleyeceksek daha büyük şeyler olmalı. Yoksa yani gerek yok buna. Hem TikTok izleyeceğiz hem böyle ara taşak. Fıkra gelmiş. Discord'dan fıkra gelmiş. Biz bugün çok fıkra okuduk.